Bir bakalım. Hey! Bu bana lazım. Hayır, bana lazım. Bırak şunu Chloe. Peki. Bu ortamı ısıtır. Pek de çekici bir hali kalmadı değil mi? Şimdi de soğuyor işte. Ama ben sıcak olmasını istiyorum. Bence biraz fazla zorluyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapmanız şart mı? Patlayacak. Bütün bunlar gerçekten gerekli miydi? Of. Eh. Dersinizi nasıl vereceğimi biliyorum. Vay canına. Burası da neresi? Sanırım bunları açmamız gerekiyor. Ben çok acıktım. Oo, kırmızı her şeyi severim. Ne tür bir içecek ki bunlar? Ben benimkini biraz soğuk severim. İşte oldu. Kimin buza ihtiyacı var ki? Yapacak bir tek şey kaldı. Bunu içince sanki banyo yapıyormuşum gibi geldi. Son derece rahatlatıcı. Buz gibi soğuk. Sen hangi gezegendensin kanka? Şimdi benim bir yudum alma zamanım. Ama biraz ısıtayım. İşte ben böyle severim. İçsem mi? O alevlere dikkat et Chloe. Eğlenceli. Sanki sıcacık banyo yapıyormuşum gibi geliyor. İşte istediğim hayat bu. Hazır mısın? İlk sen baksana. Vay canına. Bu şeyi açsam mı bilemedim. O nedir ki? Bilmek istemezsin. <laughs> Şimdi heyecanlandım. <laughs> Yumurta sadece. Sen gül bakalım. İyi, iyi de bununla ne yapacağım? Tavada yumurtaya bayılırım. Midem kazındı bir anda. Biraz ısıya ihtiyacım var. İşte oluyor. Çok uzatmak istemiyorum. Bir civciv çıkmış ortaya. Oo, oh, çok sevimli. Bu yumurtanın içinde olduğuna inanamıyorum. Ben de benimkini açsam fena olmayacak. Ama benimki biraz soğuk olacak. Evet, işte böyle. O soğuk esintiyi hissettin mi? Sanırım oldu. İyi de neden bu kadar garip görünüyor? Bunun içinde de civciv olması gerekmiyor muydu? Bu hiç de sevimli bir şey değil.
Şuna bak. Ben de bundan bir tane yemek için can atıyordum. Ama benim için biraz fazla sıcak. Yeterince soğumadı henüz. Şimdi oldu. Üstünde buz olmayan tatlı olur mu hiç? İğrenç. Hmm. Oo, bu şey taş gibi olmuş. Ben ne yaptım? Oh, olamaz. Dilim yapıştı. Hadi ama. Dilim bu kadar uzaması normal mi? Oh. Bu, bu canını yakmış olmalı. Suratımdaki bu kocaman şey de nedir? Bu şey yoksa burnum mu? <laughs> Harika. Ama ben şimdi kendiminkiyle ilgileneceğim. Ama önce ısıtmam gerek. Koku duyum geri gelmeye başladı. Bu da nedir? Bir şey pişiriyorum, tamam mı? Merak etme, yanmıyor. Sanırım neredeyse hazır. Şimdi şuna bir bak bakalım. <laughs> Bu şey yanmış. Bir dakika fazla ısıttığımı biliyordum. Acaba tadı hala iyi midir? Neyse, ne yapalım? Jöle ayıcıklara bayılırım. Ih, oda sıcaklığındaymış. Bir fikrim var. Ufak bir ayarlama yapacağım. Bardağın içine bir avuç bunlardan koyayım. Alev derecesinde ısı uygulayayım. Üzgünüm çocuklar. Burası biraz sıcak. Harika oldu. Ve kokusu çok meyvemsi. Şimdi marshmallow zamanı. Sanki sıcak çikolata gibi oldu ama bu şekerlemeli olanı. Neredeyse unutuyordum. Bunun için bir kaşık lazım. Şu harika tatlıya bak. Jöle ayıcıklar işte böyle yenir. Tadı çok yoğun. Denemek ister misin? Hiç de fena gözükmüyor aslında. Ben de benimkiyle ne yapmam gerektiğini biliyorum. Buradaki tek şef Chloe değil. Bir de bu tarife bak. Şimdi işin eğlenceli kısmı. Hadi ısıt şunu bakalım. Pekala.
Sıvı haline geldi. Şimdi yapmam gereken şunların içine ayıcıklarımızı dökmek. Ağzına kadar doldurduktan sonra dondurmaya başlayalım. Çubukları da unutmayayım. İşte oldu. Şimdi içimdeki dondurucuyu çalıştırayım. Derecesi iyice düştü mü? Phew. Sıkı çalışan karşılığını alır, değil mi? Bir tane ister misin Chloe? Yok, sen keyfine bak. Buzun kırılma sesi içimi ürpertiyor. Sanki ağzımın içinde buz partisi var gibi. Of! Küçük naneli şekerler. Bak şimdi, ellerimi böyle ovuşturursam her şey ısınmaya başlar. Çok güzel oluyor. İşte oldu. Şu harika yapışkan şeye de bak. Bir, biraz iğrenç sanki. Şimdi tadını bir deneyeyim. Sen tuhaf birisin. Bir de benimkine bak. Ben nanelerimi serin ve taze severim. Sorun mu var? Hadi ama. Isınıp duruyor. Aptal oda sıcaklığında naneler. O yoksa... Eyvah! Marshmallow mu? Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Benimkini nasıl sevdiğimi biliyor musun? Bir sürü alayım. Oo. Şimdi alevler gelsin. Aynen kamp ateşinde olduğu gibi. Üstü müthiş kızardı, gördün mü? Bunun yanına çikolatadan daha yakışan bir şey var mı? Üstüne ne kadar çok koyarsam o kadar iyi. Müthiş görünüyor. Ve hepsi benim. Bayağı ilginç oldu. Ama benim aklımda başka bir şey var. Bir iki şeyi yeniden düzenleyeyim. Ay canına, o da ne? Ve son dokunuş olarak üstüne kar yağsın. Bu gerçekten gerekli mi? İşim bitti mi? Vay canına, çok yeteneklisin.
Wow.
Yaptığım en iyi işlerden biri, bu kesin. Şu ufaklığa bir baksana. Kardan hoşlanacağım hiç aklıma gelmezdi. Sen de sıcak soğuk kapışmasına katılmak ister miydin? Sen hangi tarafı tutardın? Neden sen de arkadaşlarınla böyle bir yarışma yapıp bize neler olup bittiğini anlatmıyorsun? Bunları izledin mi? Hemen tıkla ve daha fazla eğlenceli meydan okuma için YouTube kanalımıza abone ol.